Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Lan Ferhi Murtaza.
Vartolu. Ya senin adamı söylemiş inanmamıştım. Hakikaten sen sen.
Ne yapıyorsun lan kanatçı?
İyidir zalim Vartolu, sen ne yapıyorsun?
Dur hele dur, önemli bir işimiz var, konuşuruz yine.
Tamam.
Tamam Ferhat hadi. <clears throat> Ee, Bülent o evde ama Azer daha dönmemiş.
Abi bıktım bu kızdan ya. Benim dava. Sanki şu hayatta başka bir kız hamile kalmadı.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Ben kalkıp gidiyorum. Beni durdurmaya kalkan olursa dövüyorum.
Cümleten gidiyoruz yani o zaman.
Salih gelemez. Uçağı var.
Yok, onunla içkinimi yaptım. Daha vaktim var. Anca beraber, kanca beraber. Sizi yalnız bırakmam.
Tamam, bir güzel bir plan yapalım o zaman. Acele etmeden.
Ee beyler, birlikte halay çekmeyeli uzun zaman olmuştu ha.
Evet. E hadi madem.
Serkan, gel oğlum buraya.
Efendim abi.
Kadir nerede? Telefon etmeye gittiydi.
Acele bir işi çıktı gitti abi.
Ne zaman gitti lan? Ulan, ulan, ulan ben sizin. Bana bak, herkese haber ver. Geliyorlar adamlar, toplansınlar.
Tamam abi.
Ulan Azer, ulan Azer.
Aç lan şunu. Aç lan şu telefonu.
Alo.
Sattın lan beni. Sattın lan beni. Oğlum eğer ölmez sağ kalırsam öteceğim, haberin olsun. Ben bitersem hepinizi bitireceğim.
Lan bittiysen bittin. Kapat. İşim gücüm var.
Çok güzel gerçekten. Müziği kes, müziği kes. Çok güzel gerçekten. Güldük, eğlendik, oynadık. Şimdi işin acılı kısmına gelelim. Kemal.
Buyur abi.
Arabadan tartıyı getir.
Hemen abi.
Yine mi ya?
Ne yapacak ya?
Sorma oğlum, sorma.
Ee, arkadaşlar sizleri çok seviyoruz ama dükkanın önünü işgal ediyorsunuz. Müşteri giremiyor. Sizi dışarı alalım. Biz zaten geleceğiz az sonra.
Benim gözümün önüne geliyor. Ciddi misin sen?
Ya ne yapacak dedim ya.
Yürü yürü.
Allah Allah. Tartı ne ya?
Yok hiç öğrenme daha iyi. Gerçekten yürü. Tövbe tövbe.
Vallahi tadım kaçtı ha.
Aferin.
Evet beyler. Ben tamamım, uçağa yetişeceğim.
Baya baya gidiyorsun yani.
Yani bir mevzuya daha karışmazsanız gideceğim. Bana bakın. Öyle he deyince dönüp gelinecek yere gitmiyorum. O yüzden birbirinize dikkat ediyorsunuz. Böyle bir yerden bir yere giderken birbirinize haber veriyorsunuz. Kahramanlık yapmıyorsunuz. Ormandır, kapalı depodur. O tür mekanlara giderken dikkat ediyorsunuz. Ne bileyim giderken yanınıza el bombası alıyorsunuz, kalaşnikov alıyorsunuz.
Tamam, tamam anladık.
Yani özetle birbirinize dikkat ediyorsunuz. Bana bak. Buna sahip çık, bu dinlemez şimdi beni, tamam?
Duyuyorum.
Lan sanki ben çok meraklıyım. Gidip de dönmemek var oğlum. İşin ucunda ölüm var, ölüm. Gel buraya.
Dikkat et kendine.
Hadi. F G S ile Almanya özü kalmasın lütfen.
Bul beni.
Eck ist back, schau, wie ich Çekirdek kau. Tu, spuck dir auf dein Cadillac drauf. Zwei Jungs hinter mir aus, komm direkt aus dem Bau, Digga, rettet, ciao. Du fragst nach meinem Umgang, Machos und Kurvas, der Drum meines Puls, Mann, Double und Surna.
Allah.
Ich hab keine Schuld dran, bin aggro, mein Kurban. Ich bin auf der Straße ein Sultan.
Abi çok soğuk.
Der Baba hier im Block. Shaka Maka, yo.
Farkındayım Vedat.
Dein Araber Schrott.
Hayır bu kadar soğuk olmasa sıkıntı yok da.
Meins ist nice, Bruder, para para Chok.
Soğuk.
Ein Fast Life, wenn ich mir das Cash greif.
Hava soğuktu ve yağmur çiseliyordu Medet.
Flashlight, überall wo ich mein Ass zeig. Der Teufelskerl bei dir läuft, bei mir läuft noch mehr.
Ben bununla ilgili ne yapabilirim acaba?
Der im Rolls fährt, Istanbul bis Kreuzberg.
Yaradan yağdırıyor işte. Ayrıca biz seninle ne soğuklar gördük hey hey.
Abi orası öyle de.
Ich bin
Başımızı böyle sokacak bir yer bulsak. Ne bileyim böyle sokak itleri gibi dolanmasak.
Tabii. Gidelim çökelim mi mekana? Diyelim halo, ich bin Vartolu, das ist Medet.
İş bin çukur, sabah akşam budur.
Sonra Almanca finish.
Maksat moruk gece gece kudur.
Bende o kadar bile yok.
Ona buna yok bana kadar var.
Olmaz tabii.
Yanıcını yok kasa kasa var. Bas dost bize de mi yok yok.
Dur bakalım dur. Bir yolunu bulacağız.
Niyeti geri geri koş koş. Yak yak bura merkez Kreuzberg.
Bulacağız abi, bulacağız.
Bak bak bura Berlin sert.
Çünkü neden?
Tamam agalos mahkayna faksın.
Vay Vartolu her zaman bir yolunu bulur.
Yaka paça tut bırakma ki kaçsın.
Bulur bulur da bulduğumuzu Almanlara nasıl anlatacağız?
Ragaluga yok bizi bilen kaçsın.
Mesele orada.
Devran döner hop ne ayaksın. Başa başa dön döke saça gör.
Dur bakayım hele.
Tıka basa söz burada kral olur bön.
Ee, excuse me.
Kapa kapa göm şehir olur köz.
Entschuldigung.
İş faize şön soğuk hava camı ör.
Bak dili bilsen bile tavrı anlamıyorlar işte, gördün mü?
E ne yapacağız abi böyle sokak ortasında ya?
Sus bakayım bey. Bir konsantre ol, bir dinle önce. Dinle dinle.
He.
Moruk kız çok güzel ya. Görünce geil oldum ya. Spätschicht'te gördüm. Akşam mutlaka buluşmamız lazım.
Aha dahil olmuş. Türkçe konuşuyor, yürü.
Ya mach dir mal keinen Kopf, Dicker, ya. Nein, du kommst safe. Wir müssen quatschen. Wir müssen quatschen, unbedingt. Ya ich muss dir zeigen, ich habe ihr Instagram genommen.
Ya hadi Medet.
Abi düşüyor bu ya.
Ya gel sen buraya. Ya akşama biz buluşuruz, sen merak etme. Acelem var, hadi ya.
Heck ist back, schau, wie ich Çekirdek kau. Tschu, spuck dir auf dein Cadillac drauf. Zwei Jungs hinter mir sehen wie Men in Black aus. Komm direkt aus dem Bau, Digga, rettetet, ciao. Du fragst nach meinem Umgang, Machos und Kurvas. Der Drum meines Puls, Mann, Double und Surna. Ich hab keine Schuld dran, bin aggro, mein Kurban. Ich bin auf der Straße ein Sultan. Der Baba hier am Block. Şaka maka yok.
Galuga yok bizi bilen kaçsın. Devran döner hop ne ayaksın. Başa başa dön döke saça gör. Tıka basa söz burada kral olur bön. Kapa kapa göm şehir olur köz. İş faize şön soğuk hava camı ör.
Çukur, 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 çukur. Ich bin Çukur, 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 çukur. Ich bin
Dur dur dur.
Abi herif gidiyor.
Ya gerek yok. Bak.
Abi. Ha. Abi çok yürüdük, memlekete geldik.
Vallahi ağzımdan aldın ha.
Ha.
Sevgili Kreuzbergliler, Vartolu Sadettin abiniz ayağınıza geldi.
Ha. Abi. Vallahi Ziya'yı da bulursak bitti bu iş.
Türkçeyi bulan Ziya'yı ayda ayda bulur, hadi.
Ha.
Allah! Abi!
Ne?
Vallahi bir adım atacak halim kalmadı ha. Çok soğuk.
Ya iyi güneş çıktı işte Medet.
Abi yatmıyor, içime işledi, içime.
Hay ben senin içine dışına, gel şuraya da ısın madem. Isın ki çenen kapatsın, yürü.
Kapansın abi.
Ya öyle yapma bre mi ya? E paradır yani, nedir ki? Ya insan kardeşini para için satar mı Allah için ya? Ya tava ne ben o, ne ben o. Tamam tamam.
Hay ben sana kurban olayım ya. Biz bir saattir geziyoruz, sen neredesin ya?
Sen nerelisin kardeş?
Vartoluyum, anlamıyor musun sen?
Vartolusun.
Ha?
Neresinden?
Merkez, sen?
Kayaköy'den. Bildin mi?
Vallahi konuşmandan anladım ha. <laughs>
Vay be, bak şak diye bildim ya. Hoş gelmişsin kardeşim. Hoş gelmişsin. E, sen donuyorsun galiba. Gel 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 içeri geçelim, gel gel. Gel.
Şuna bir çay söyle, gözünü seveyim ya.
Ha. Ya dünya ne kadar küçük değil mi? Biliyorsunuz.
Ya vallahi ya.
Ya biz böyle konuşmaya daldık da ben sizin adınızı sormayı unuttum.
Vallahi şimdi ben de aynısını soracaktım ha.
Ha Yunus ben. Yunus Bey.
Eyvallah Yunus kardeş. E, kimsin, kimlerdensin?
E, Kayaköy'den tabii ki. Başka kim çıkar yani?
Tabii canım tabii. Abime de adıyla sanıyla Vartolu
Beşirolardan ben. Beşirolardan.
Li. Salih, Salih.
Salih.
Adıyla sanıyla Vartolu Salih derler bana da.
Baş üstüne Salih. Ee, hele bir anlatın bana ya. Siz Berlin'e niye geldiniz? Ha duvar muvar gezdiniz mi?
Gezdik gezdik, her yeri gezdik de bizim derdimiz başka. Anlatayım Beşirolardan Yusuf kardeş. Vallahi işte yeni gelmiş olması lazım Yusuf kardeş. Yani on gün oldu olmadı.
Adı ne bu adamın?
Ziya, Ziya.
Ziya. Ee, bu Ziya denen herif peki nereli?
Vallahi Çankırı, Yozgat, Kırıkkale. Yani şivesinden anladığım kadarıyla oralardan.
Yapma ya.
Niye?
Ya.
Ya burada elini sallasa Yozgat'ta değer. O kadar çoklar ki vallahi ya. <laughs>
Vallahi burana kadar buradayız. Yapacak bir şey yok buraya.
Evelallah.
Tamam kardeşim. Siz bana birkaç gün böyle bir müsaade edin. Ben şöyle el altında bu Ziya denen herifi bir araştırayım. Tamam? Bu arada da bende kalacaksınız.
Yok, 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 hayır.
Yok o kadar zahmet verdik zaten ya.
Yok.
Tamam. Namusuma bak bırakmam.
Hayır, hayır, hayır.
Yok zahmet verdik zaten.
Ben Beşirolardayım. Bak ayıp ediyorsunuz ha. Olmaz.
Ya
Hala diyor ya.
Tamam, vallahi bırakmam. Zaten akşam da bizim Beşiro'ların yemeği var. Bütün aşiret hepsi toplanacağız yemeği.
Oh, oh, Beşiro'ların yemeği var.
Ah.
Kesin giderdik ya.
Yemeseydik.
Yemeseydik giderdik. Bayağı iyi yedik ya.
Gel.
Namusuma ayıp edersiniz, sizi bırakmam.
Tıkka bassa yedik. O son döneri yemeyecektik dedim sana ya.
Hayır hayır, geleceksiniz.
Yunus kardeş, ben seni ararım. Bizim camide işimiz var. Onu bir halledelim, ondan sonra ben seni ararım. Abim, çay içmiyorsun. İçsene sıcak sıcak. Memleket hasretine birebir.
Neye birebir, neye birebir?
Memleket hasreti.
Memleket hasreti.
He vallahi.
Sen ne ara memleket hasretine düştün acaba ya? Ha? Bütün gün ince belli bardakta çay içiyorsun. Dün gece kahvede beş el tavla oynadın. Beşiro'ların Yunus'unun evinde yer yatağında yatıyorsun. Bütün gece yüz elli dakika deli gibi Türk dizisi seyrediyorsun. Sen ne ara memleket hasretine düştün acaba?
Öyle deme be abim. Gene de özlüyor insan.
Bırak Medet bırak. Çaya bahane bulma.
Yalnız bu çayın tadı bir başka ha. Ben bunu bir soracağım ya. Bizim kahvede yok böylesi. Ha. Kardeş.
Buyur kardeş, ne istediniz?
Ya siz bu çayı nereden alıyorsunuz?
Marketten bulması çok zor değil, her yerde var.
Marketten.
Evet.
Alaman çayı mı bu?
Yok ya, bizim çayımız yine.
Ya bunun adı ne, sanı ne? Söyle de memlekete gidince biz de alak ya.
Memlekette bulamazsın, sadece burada var. Ben sana bir paket hediye edeyim.
Ha.
Nerede kaldı bu herif ya? Nerede kaldı bu herif ya?
Buyur kardeş, afiyetle iç.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Medet bu ne?
Çay. Kahvede demleyeceğim.
Ay ay. Koyun can derdinde, Medet çay derdinde. Ya biz daha Ziya'yı bulamadık. Yunus meydanda yok. Sen ne ara memlekete dönüş hazırlıkları yaptın acaba?
Merak etme abi. Halledeceğiz onu da.
Tamam, Koti'ye gel Koti.
Aa bak geliyor senin Beşir o.
Bravo hele gel gel gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çay çorba bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim, ben tokum, sağ olun. Ya kusura bakma biraz geç oldu ama geç olsun göç olmasın diyorlar değil mi?
Eyvallah, ne yaptın?
Hadi hadi gözünüz aydın, buldum sizin beteşeyi.
Abi ne dedim ben sana?
Hay yaşa Brahman ya. Vallahi billahi ya.
Bulduk bulduk.
Oo, çay hakikaten güzelmiş Medet.
Ne dedim ben sana?
Çay söylüyorum sana.
Bir çay içelim.
Hele abine bir çay getir kro. Ha burası işte lan, burası gel. Selamun aleyküm aslan parçası.
Şeytanın bol olsun.
Bize üç tane kahve.
Kahve istemedim ben.
İstedin, istedin. Sen hatırlamıyorsun. Hem de şekerli.
Kaçırmayacağını biliyordum zaten. Yalnız bu meseleyi senden burada konuşmayacağım. Bir kahvede oturacağız. İki tane Türk kahvesi söyleyeceğim. Benimki şekerli. Ondan sonra anlatacağım sana.
Ee, anlat bakalım şimdi Ziya Efendi.
Vallahi yalan yok. İyi ki geldin Vartolu. Zaten falda da çıktıydı ha. Uzaktan bir misafirin gelecek diyordu. Vallahi ben bir sürü uğraştım. Didindim, çabaladım, çırpındım. Sonunda çıkmaz bir sokağa saplandım. Bakalım sen becerebilecek misin bu işi?
Neymiş bakalım bir anlat hele sen.
Şimdi evvela bu sana bahsettiğim görüntüler var ya. Onlar bir gün içinde.
Neyin içinde?
Tövbe tövbe. Yok la. Bu şöyle küçücük. Hani bilgisayara takıyorsun izliyorsun ya.
Onun bir adı var gerizekalı. Neyse devam et.
E'si Armutlu'da o senin iki salak var ya. Onlar ektikten sonra ben bu peşine düştüm. Böyle bir takım insanları hırpalayıp silkeledikten sonra
Ne oluyor lan? Lan!
selamun aleyküm. Bak hiç hal hatır sormuyorum. Direkt konuya gireceğim. Sen yabancı değilsin Süleyman. Darılmak yok. Öyle değil mi?
Yok abi. Darılmam ne demek?
İyi o zaman. Şimdi söyle bakayım. Timsahın nerede? O değil lan. Öbürü hani televizyona takıp bana izlettirdiydi ya. Onu diyorum. Geri zekalı postayla yollamış. Makbuzu da saklamış. Ben de dedim kendi kendime. Lan bu Vartolu beni Nartepelilerin elinden kurtardı. Ben de ona söz verdim. Aldım makbuzu. Atladım buraya geldim işte.
He canım, he canım kesin öyledir.
Adamın adı Hans Zimmerman. Uzun lafın kısası o da buranın ağalarından. Tabii istedim ben. Ama vermedi bana. Her şeyin bir bedeli var dedi. Senden bir şey yapmanı isteyeceğim dedi.
E yapsaydın o zaman.
Ee, işte o zaman tam çıkmaz sokağa girdik Vartolu. Ben haddimi bilirim. O iş beni aşar. Ha, sen diyorsan ki ben yaparım, buyur. Al alabiliyorsun.
Seni canı çıkasıca seni. Ara bakalım o Zimmerman denilen ağabeyi.
Abi çok soğuk.
Gören de Marmaris'te doğdun zanneder Medet ya.
Aa geldi.
Selamünaleyküm.
Hay Bremen, Allah senden razı olsun ya.
Sana? Bu da sen.
Ya şimdi ben birçok dil gibi Almanca'ya da hakimim de. Hani adamın aksanı değişiktir, bir şeydir.
Tabii canım, abim Almanlarla çok iş yaptı zamanında.
Ha tamam, siz bu tercüme işi bana bırakın. Benim tercümem iyidir.
Geldi sinsi pislik.
Selamun aleyküm.
Sen verme. Allah'ın selamını da verme.
Al bu da senin kardeşim. Gelin bak hadi. Buradan gidiyoruz. Gel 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 hadi hadi.
Hallo, alle zusammen. Selamun aleyküm Herzi Merman.
Alaikum salam. Es gibt ein Paket, das dringend aus Berlin raus muss.
Berlin'de bir paket varmış.
Aber es ist gefährlich.
Ama çok tehlikeli bir paket.
Niemand traut sich, es zu tun.
Berlin dışına çıkması lazımmış. Kimse de yanaşmıyor bu paketi çıkarmak için.
Wenn Sie dieses Paket aus Berlin rausschaffen, problemfrei,
Ee, eğer bu paketi Berlin dışına çıkarırsanız sorunsuz olarak karşılığında bunu alırsınız diyor.
bekommen Sie dies hier. Und hunderttausend Euro.
Bir de yüz bin euro.
Ve yüz bin euroyu alırsınız dedi. Lan haçlok. Niye işin ucunda para olduğunu söylemiyorsun?
Yukarıya asma tavan yapsalardı var ya çok güzel olurdu ha.
Ben seni asacağım, tavana asacağım. Şimdi Herzi Mervan. Meine Leben, yani benim hayatım e, üstünde. Yani de ki benim hayatım mayınların üstünde katırlara seksek oynatarak geçti. Seksek dahil çevir.
Äh, er hat gesagt, meine Lebens auf dem äh, Grenze, auf dem Meme, Hop Hop spiele und ich bin gewachsen, hat er gesagt.
E, Bringen, verbringen mal, yani sınırdan mal getirdim götürdüm.
Äh, ich habe auf der Grenze Handel gemacht, hin und zurückgekommen immer.
Almanlarla da çok çalıştık vakti zamanında.
Äh, früher ich war mit Deutschen, habe ich viele gearbeitet, Handel gemacht, zusammengearbeitet.
Yani senin anlayacağın ben bu işi yaparım.
Ich mache, hat gesagt.
Ama sözünü tutmazsa onun o elini koparırım.
Ee, nasıl yani? Şu, bunu çevireyim mi?
Çevir çevir, tehditkar çevir.
Hat gesagt, äh, ich mache, wenn, wenn, wenn machst du nicht deine Wort haltst, ich schneide deine Hand. Schneide, hat gesagt.
Söz.
Söz. Ağzına tükürdüm. De hadi. Verin malı başlayalım.
Äh, sagt, gib okay, paket.
Natürlich habe ich das Paket jetzt nicht dabei.
Paket benim yanımda değil diyor.
Aber ich werde Ihnen eine Adresse geben. Und Sie kommen heute Abend zu dieser Adresse und holen das Paket einfach ab.
Ben adresi vereceğim, akşam gelip bu adresi alacaksınız diyor.
Hadi bakalım. Hey. Hey. Hadi. Ich habe mich gefreut, Herr Zimmermann.
Ganz meinerseits.
Danke schön canım, danke schön.